Mir ve Mira kanalından yeni bir video ile herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba der misiniz?
Merhaba.
Çocuklar ne yaptınız böyle?
Ev.
Oo Mir, ne yapmışsınız?
Ev.
Arkadaşlar Mir ve Mira ormanda şu anda ağaçlardan tamamıyla doğal bir ev yaptılar.
Arkadaşlar gelin.
Ve şu anda nasıl Mira, nasıl yaptınız?
Arkadaşlar bir gelir.
Anlat bakalım.
Arkadaşlar bir gelir misiniz?
Mira nasıl yaptınız?
Kendi gücümüzle.
Neler yaptınız bir anlat bakalım. İlk ne yaptınız? Ağaç mı topladınız?
Evet.
Arkadaşlar bir gelin bir gelin.
Ne diyeyim?
Mirzanyar bu evi yapmak için ne yaptınız? Anlat bakalım.
Şey
İlk önce odunları buradan aldık yere koyduk.
Nereden topladınız? Ormanlık alandan değil mi? Arkadaşlar bu ormanın içinde gördüğünüz gibi bu ormandan almışlar, toplamışlar.
Oradaki ağaçları
Evet.
sonra geldik.
Arkadaşlar.
Topladınız, sonra ne karar verdiniz? Nerede yapacağınıza karar verdiniz.
Çadır, ev yapmadık, çadır yaptık onun yerine adamın gibi.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Yapraklar süsledik, yeşillik oldu, yeşil oldu. Bir sürü yaprak var.
Arada babamın kapı.
Buraya adamınkini çalıp adamınkiyle bizim sokakta bu kenar evimizinki
Babam.
adamın halılarını çaldık. Hem de
<laughs>
adamın mobilyalarını çaldık. Ormandan getirdik.
Mobilya. Bunlar mobilyalar mı? Koltuklarınız mı?
Arkadaşlar.
Evet.
Çok yaratıcı olmuş.
Arkadaşlar.
Vallahi harika olmuş. Bayıldım.
Arkadaşlar bir gelir misiniz?
Mira sen ne yaptın? Eline sağlık Miro. Good. Sehr gut. Misha.
Bakın ben ne
Mira da kendine burada bir piknik yeri yapmış arkadaşlar.
Bak ben ne yaptım? Kendime göre.
Kendine minik bir çanta satın almış. Bir de ayna. Boya kalemlerini de buraya getirmiş. Yastığını da getirmiş. Kendine burada eğleniyor arkadaşlar.
<laughs>
Scooterlarla geziyorlar burada.
Arkadaşlar gelin size göstereyim ne olduğunu.
Anlat bakalım.
Bak bu da içinde ne gösterdim. Arkadaşlar açabilirsiniz, açılmıyor.
Yardım edebiliriz size hanımefendi.
Açın.
<laughs>
<laughs> Git inşallah. Hadi verin.
Evet.
Arkadaşlar. Bak böyle el solu dövmeler var.
Kendine el salı dövmeler tırnaklı almış kızım.
Tırnakları. Tırnakları hepsi. Bir tane daha. Bir sürü var hatta. Bak bir tane daha. Bir tane daha.
Kızım en çok Elsa'yı sever ve karşısına da Elsa'lı şey çıkmış gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ama bakın böyle Barbie'li ışıklı bir şey.
Barbie ışığı da var.
Hem de böyle çantam.
Ruhev burada, evet, Ruhev burada istediği bütün oyuncakları, istediği her şeyi satın alabiliyor değil mi?
Böyle çantam. Şimdi arkadaşlar geri koyuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bekleyin bekleyin.
Şimdi arkadaşlar çadırımıza dönecek olursak çadır daha önce bir tarafından büyük olanı yapmıştı. Bakar mısınız? Kocaman, bayağı eski bir tane. İçinde bir şeyler yapılmış. Mirzanyar da babasının yardımıyla Mira ile ağaç topladılar ve bunu yaptılar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Halen ağaç topluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben çantamı kapatacağım. Benim buram.
Benim buram acıdı.
Bu geçmiş olsun prenses.
Ben böyle bir aynam var.
Evet.
Böyle bir kalem var.
Arkadaşlar böyle bir yer. Mira da burada etkinliklerini yapıyor. Yürüyüşler.
Koyacağız.
Bizimkiler yine devam ediyor
Mesela ben şunu şuraya koyacağız.
toplamaya. Kapı mı yapıyorsunuz? Miro izci olmuş ve bir çadır yapıyor kendine şu an.
Böyle.
Senin evinde oturalım mı? Kom sen de gel. Merhaba, hoş geldik. Ben nerede oturacağım? Ama çok
Arkadaşlar
çok beğendim. <laughs> Arkadaşlar böyle bir yer.
ben şeyimi de getirdim. Ben güzel oyuncaklarımı da getiriyorum.
Halılar, şuna halı diyor Mir, otlara. Otlarla yerleştirilmiş, çok yaratıcı.
Ouch.
Mesela böyle
<laughs> Arkadaşlar,
mesela böyle yere de oturabilirsiniz.
arkadaşlar, arkadaşlar, ben süslenmişim.
Ama bunun altında biz bunu
Evet, bir dakika Mir. Aa, aa. Ay arkadaşlar siz zor çıktım, çocuk o için yapmışlar.
Arkadaşlar ben
Evet.
ama arkadaşlar biz bunu uzun zamanlarda o ormanda ev yaparken içine böcekler kendi ev bulmuş onun içinde, ondan dolayı benim babam da arkasından çevirdi.
süslenmişim.
Yani tatlı olur.
Arkadaşlar bu ev tamamıyla ağaçtan, halısı Mirzanyar'ın tabiriyle halısı ottan, çatırı ve duvarları hepsi ağaçtan ve yapraklardan, koltukları yine odun kütüğünden.
Ama
Yani çok yaratıcı.
Arkadaşlar, arkadaşlar, ben süslenmişim yine.
Masa yok mu? Heh. Evet, Mira da başka bir dünyada arkadaşlar.
<laughs> Ben süslenmişim.
arkadaşlar ama biz ama öyle sanmayın, Türkiye o kadar güzel değil.
Bunu yapsana. Bunu verebilirsin mi?
Biz Türkiye'de yaşamıyoruz.
Düşmem.
Burası Almanya'dır. Siz buraya Türkiye sanmayın. Biz de sizin için Türkçe konuşuruz. Mesela burada gelip size Almanca öğretebiliriz. Ve ne yapıyorsun?
Evet, Mir normalde okulda arkadaşlarıyla sürekli Almanca
Ağaç toplama.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben süslenmişim.
konuşuyor. Sizin bizi anlamanız <laughs> için Türkçe konuşuyormuş.
Ben süslenmişim, süslenmişim.
Ya baba bak.
Evet, bu da Mira.
Arkadaşlar böyle kablo aldık. Yastık, kablo yastık. Böyle. Böyle.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Arkadaşlar
Arkadaşlar siz de beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
bir daha çok.
Arkadaşlar ama burası pis olduğu için mesela bazı Almanya'ya gelip bu şey gördüğünüz şey mesela içine girip bir halı koyabilirsiniz ya da o yere oturmak isterseniz poponuzu koyun. Çünkü burada çok böcek olabilir. Biz burayı kirli yaptık. Mesela ağaçlar kirli.
Bir halı serebilirsiniz istersen oraya, evini oraya taşıyabilirsin.
Burası kirli. Mesela orası da adamınkidir ama bizimki sayılmış olur. Öyledir mesela
Onunki eskimiş, kurumuş, sizinki çok güzel.
adamınkini onunkini yaptık. Arkadaşlar da gelin.
Biz buraya kapattık, baba kapattı.
Arkadaşlar ben eşyalarımı size anlatayım ne aldığımı.
Burası da
Bakın.
Mir anlat bir dakika Mir.
Bir gelin bir gelin.
Mir Zanyar anlatsın.
Arkadaşlar bir gelir misiniz? Bakın ben bir tane cüzdanım var.
Sen anlattın ya. Oh, yastığın düştü.
ama anne.
Cüzdanım ay pislendi gitti.
Anne.
Koca koca ağaçlara bakar mısın? Çok büyük.
Burası da mesela arkasıdır. Ama arkası kocaman kocaman
Komşu mu oldunuz eski evle?
ağaçlar var. Mesela burada geliyorlar. Bazen yabancılar geliyor. Köpekler geliyor. Burada oturuyor. Öyle işte. Öyledir.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Anne, gel. Arkadaşlar burası da arkası. Burası biraz ön tarafı. Yani araba gibi o kadar büyük yani. Bu da yapraklı yer. Yani burası yeşil, orası kahverengi. Ve evin çıkışı kapısı burada. Ben arkadaşlar böyle gidiyorsunuz.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Çok beğendim.
Yani
Arkadaşlar da umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mirzanyar her zaman yaratıcı şeyler yapıyor, eğleniyor.
ama arkadaşlar
Arkadaşlar bir gelir misiniz?
Mira.
ama şurası biraz galiba baba buraya koydu. Burası galiba biraz artık küçük oldu.
Arkadaşlar.
Revi de bitir, dinleyip kanal.
Bir gelin. Bak böyle bir yatırabilirsiniz mi?
Baba içine girer mi?
Bak böyle çantam var, içinde bir şeyler var.
Bak bir şey olmaz.
Böyle bir tane annem var.
Bir şey olmaz.
Bakın. Böyle.
Çok güzel. Kamp için çok iyi.
Baba benim oğlum.
Hem tokalarım. Ha böyle kalem. Bu kadar.
Arkadaşlar Ruhevi de, Ruhevi Mira'yı da gördünüz. Onun da beğendiyseniz yaptıklarını kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.
Arkadaşlar.
Bay bay.
Arkadaşlar bir dahaki seferde sizler.
Arkadaşlar zaten biraz şey.
Daha güzel videolarda görüşmek üzere.
Sonra geliyorlar
Tschüssi.
Çünkü.